Evet arkadaşlar, bugün Aras'la Super Bear Adventure oynuyoruz, değil mi Aras?
Evet.
Hadi o zaman hazır ver.
Tamam, şimdiden başlayalım.
Evet, 3 saniye sonra başlıyor. Ne yapalım Aras? Parkuru bitirelim mi? Amacımız o olsun.
Tamam abi, biz zaten kaç kere parkur izledik.
Yani benim kupam da var.
Biliyorsun yani. Ben senden öğrendim zaten.
<laughs> Ben zaten eskiden çok iyi oynuyordum. Değil mi Aras?
Aynen öyle.
Kim açtın parkuru?
Uy. Ben açayım, ben açayım.
Tamam, aç.
Ben nereden geldim zaten.
Ben de bekliyorum. Burada sokaklar, bolca kovalar, memurlar.
Abi.
Hadi.
Abi.
Aa, ben bunu bitiririm. Senden önce bitiririm.
Abi.
Hadi yarışma.
Abi.
İlk kim bitirecek?
Abi.
Efendim.
Tırnaklarım ha.
<laughs> Sakin ol aslan. Yavru aslan. <laughs>
Kedi biraz anımsatmıyor mu? Uy.
Sen elbette hata yapacaksın bir kere de. Ben de yapacağım yani.
Şimdi hata yaptım zaten.
<laughs>
Bu parkurda var ya. Ben bu parkuru 36 dakikada yaptım.
Kolay ya. Ben bir kere bunu 30 dakikada yaptım. Yani yarım saat.
Yarım saat ne diyor?
Aras, sen neredesin? Ben
Bilgisayar kolu oh yeah. Oh yeah.
dükkanlı yerdeyim.
Abi yavaş git.
Yavaş. Bizde geri vites yok.
Oo.
Tren gelsin. Tren gelir, hoş gelir. Ley ley li li li. Vagonları boş gelir. Artık gelmez.
Ne?
Huh! Düşecektim. Bak bak bak, hata geliyordu benden de.
Sen tabelaları geçtin mi lan?
Oo bak, ben toplardayım.
Oha. Yavaş da. Dıt yaparım sana. Dıt. Ağla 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 hadi hadi. Gala bak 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 bak.
Aras iyi misin?
Havadan helikopter uçuyor. Uçaklar 100.000 lira. Aha.
100.000 lira mı?
No. Abi 5.000 100.000 değildi.
Hayır. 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 Oo, trenden oraya düştüm.
Tren gelir, hoş gelir. La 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 la. Vagonları boş gelir. La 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 la.
<laughs> Ya sen ne kadar komik.
Nikolas.
Havada uçuyor.
Nikolas.
Hayır, bana yetişemezsin.
Nikolas.
Bana yetişemezsin.
Yetişirim.
Yetişemezsin.
Yetişirim.
Yetişemezsin dedim sana.
Geldim.
Yetişemezsin bana. Ben eskiden bu oyunda Sigma'ydım.
Adam yavru maymun gibi bağırdı.
Nasıl geldin? Nasıl geldin?
Tren gelir, hoş gelir. Ne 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 ne. Vagonu hoş geldin.
Ben geçtim ki orayı. İyi, treni buraya mı düştün sen?
Evet. Az kalsın.
Ah kuzum. No var. Hayır.
Ah kızım, ah kızım.
Hayır. Hayır. Dükkanın oraya düştüm.
Geçmiş olsun.
Ya gülme komşuna gelir başına demişler değil mi Aras?
<laughs> Oh oh oh.
Ya en aşağı düştüm neredeyse ya.
Oh oh oh.
Çok mu komik? Her şey biliyor musun? Köpek uçmak istemiş. Atmış kendini yere. Köpek ölmüş vah vah vah.
Karga da gülmüş. Gel gel gel. Ha ha ha.
Aras bir şey soracağım. Ne hav havı?
Oh! Gülme komşuna gelir başına.
Of. Hakikaten. Ya bak ikimiz aynısını yaşadık ya. Ya bu nedir ya? Ya bu nedir ya?
Gel gel gel.
Fino Fino. Fino 45. <laughs>
Fino Fino 1400.
Uydurdum. Fino 1251.
Oo.
Hayır Fino. Geldi.
Fino sen ince kalmışsın Fino.
Fino düştüm. Fino. Aras sen 2 saat tabelalarla uğraş.
Fino.
Umurumda değilsin. Ben tabelalarla değil.
Fino Fino. Fino Fino Fino.
Oha. Ben neredeyse senden daha aşağı düştüm. Ve senden yine de daha öndeyim. Nasıl? Hayır. En aşağı düşüyordum.
Tren geliyor, o geliyor. Gel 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 gel.
Vagonlar boş gelmez.
Gel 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 gel. Na a a a a.
Aras sen iyi misin?
Yanım.
Arkadaşlar Aras birazcık deli de. <laughs>
Ne diyor?
Ne diyor oğlum ben bunu? Niye?
Niye?
Niye? Niye?
Gülme komşuna gelir başına uçum.
Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar kan bulaştı tenime. Demişti anam bana buzlu.
Seninle ne oldu? Kan mı bulaştı? Öpeyim geçsin.
<laughs> Ya çocuğum sen komedi filmi misin? Arkadaşlar ne olur yorumlara yazın. Aras iyi mi değil mi? Biz de bilmiyoruz iyi mi değil mi? Deli biraz ama siz karar verin buna yorumlarda.
Yok.
Hayır! Hayır!
Abi, abi, oh!
Oh my gosh. Wow. Yine Zidane.
Günü komşuna gelir başına.
Cristiano. Arkadaşlar biz videolarımızda parayla hiçbir şey almıyoruz. Alırsak da Brawl Stars'ta biraz elmas alırız değil mi Aras? O da şey 18 yok 18 diyorum. En düşük paketten alırız. Yani gerek yok para harcamanıza. O zaman emeğiniz oluyor mu Aras?
Yani.
Mesela yani dibini tutarsa bak telaş.
Yes! Yes! Abi ben neredeyim abi?
Tutarsa mesela yani dibini tutarsa bak telaş.
Abi ben neredeyim abi?
Benden öğrendin. Benden öğrendin. Anlık ben bitişteyimdir.
Tren geliyor, geliyor.
Aras anlık ben bitişteyimdir.
Sen bir şeye yakın bile değilsin, çıldırdın mı? Ben bugün Legolardayken son Legolar var ya uzun.
Orada mı düştün?
Oradan en aşağı düşmüştüm bir gün. Sonra geri yaptım.
Ben neredeyse bak Aras ben nereye kadar düştüm biliyor musun? Kaplumbağa köyünün içine kadar düştüm. Ama hayır, ışınlanma yeri var ya, oraya kadar düştüm ben.
Parkurdan kaplumbağa köyüne nasıl uçtun çocuk?
Hayır ya, sonunda şey var ya.
Ha. Abi, abi, abi,
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik değil mi Aras?
abi. Aynen öyle. Bakın ne oluyor?
Bye bye.
Ay!
<laughs>
<laughs> Abi.
Aşağı düştü.
Abim büyü yaptı, büyü yaptı.
Bye bye. Tekrar görüşmek üzere.
Bye bye.